Selamünaleyküm arkadaşlar. Üf, güneş çok pis vuruyor. Yeni uyandık. Hazırlandım, şimdi fabrikaya geliyorum. Oğlum işçi adamın yaşantısı ne kadar zor ya. Evet arkadaşlar. Ama daha hala kimse gelmemiş fabrikaya. Niye gelmemiş? Hani neden ilk ben geliyorum? Bu da benim enayiliğim olsun. Çok çalışıyoruz yani. Bakın burada forklift var. Eski forklift. Bakın burada yeni forklift var. Forklifte çıkalım. Koş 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 koş. Alan forklift eğlencelidir. Ben araç sürmeyi seviyorum ya. Bak, arka lamba yandı. Bak sese bak. Bağırıyor resmen araç ya. Bak şu kolla kaldırıyorsunuz. Vites de bak şu attım böyle gidiyorum. Hadi bakalım. Çok güzel. 10 dakika geçti. Bilmiyorum, ben kamerayla çekim yapmak çok zor ya. Evet, böyle yapalım şöyle. Burada kendini Malkoçoğlu zanneden bir tane ustamız var. Bu orada bu onun yuvası. Şöyle. Şöyle gidelim. Tamam. Güzel kapısı. Tamam. Birisi geri yerine alıyoruz. Normalde hani forkliftçiler için iyilik yapar da çalıştırdım araç ısınsın önceden diye ama bundan sonra yapmıyorum. Gelip de yapsın lan. İşleri nedir? Bu kadar basit kral. İnelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha önce kullandığımız forklift buydu zaten. Markası ne? Aman siktir et. Tamam, iki tane çatal var mesela. Her şeyi bununla kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Semaver burada. Ateş yaktığımız teneke de burada. Harbi getto yaşamıyor öyle bak. Şimdi ben odun lazım lan. Arkadaşlar ben odun kırayım geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar, ateşi yaktım. Odun modun kırdım. Evet, kendimi dağ evinde yaşayan kaslı erkekler gibi hissediyorum. Ama elimizi korkak alıştırmamamız lazım. Elimizi korkak alıştırırsak şu ateş yakmada götümüz donar. Bu kadar basit. Bunu nereye bırakak lan? At şuraya. Şunları da şöyle kırıp işte çayın semaveri için. Şimdi oturalım burada bakalım. Ay, oh oh mis gibi ya. Yani çok güzel. Oh rahatladım ya. Sıcak ya, sıcak güzel bir şey ya. Hakikaten ya. Havanın da ondan sonra ateşin de sıcağı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kavurucu sıcakta öğlen yemeğine çıktık. Çayımı aldım. İlerliyorum. Molamı da verdim. Bir saat falan sürdü zaten. Bakalım. Şey içerisinde gün içerisinde mesela çalıştığım yerde unutuyorum kamerayı açmayı. Bundan sonra keyifli noktalarda açarım. Onu da izlersiniz. Tabii pek fazla izleyen yok da. Ne bileyim öyle işte. Bu kadar. Böyle şu güzel yüzümü bir görün dedim öyle arasında. Tekrar farklı noktalarda açarız kamerayı. Kolay gelsin hepinize.